Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ördeklere yapmış olduğum avluyu göstereceğim. Evet. Şöyle bunu arkadaşlar, bu avluyu, şu kapıyı falan filan hepsini ben kendim yaptım. Ben tam bu kapıyı yaptım, videoyu başlatacağım. Şu kapıyı böyle test ederken kapı üzerime çöktü. Sonra ben, ben bu kapıyı bir daha çaktım. Şöyle. Burayı da tel tel eksik kaldı. Şöyle iki tane direk çaktım. Ortaya da bir tane tel koydum. Çaktım. Böyle. Şimdi içeri girelim. Şöyle. Dıştan görünüşü böyle. İçine burayı falan ben hep temizledim. Çö çöpleri de şu. Şunlar. Girelim. Böyle. Bu taraf. Bu dam kapımızın kilidi. Böyle arkaya doğru şöyle, bu sallanmıyor. Çıkmıyordu. Şöyle. Bu suyu döktüler. Ben de içeri leğeni koydum. Şöyle. Akşam olduğu için bir flash açtım. Arkadaşlar, yapmış olduğum bu külük yeri. Evet. Şöyle. Bunu da ben kendim. Yani bu, bu sandık bizim evdeydi. Eski evdeydi. Bunu ben aldım. Ortasına tahta çaktım. Buraya bir tane külük. Buraya da bir tane. İki, ta iki tane. Girebilecek. Şöyle. Ya ne işte burada. İki falan filan var. Evet. Bunların hepsi erkek çıktı. Ben de eniştemden ördek istedim bedavaya. Hediye edecek. Bir tane kız verecek. Ee, teyzem de bir tane kız verecek. Böyle. Bir de külük gelecek arkadaşlar. Ee, külük gelecek teyzemden. E, civcivli külük. Öyle. Şöyle ördeklerimiz. Ben şunu bırakacağım. Şu. Şunu. Bunu bırakacağım.
Hem iyi uçuyor. Ne güzel yani. Evet arkadaşlar. Videoyu beğenip kanalı takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.